Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aslında özel bir video, çok özel bir video yapacağım. Ee, herhangi bir bilgilendirici video değil, herhangi bir oyun videosu değil. Ee, burada <clears throat> benim kuzenimdir kendisi. Ee, yanımda Duru var. Duru diye bir kuzenim var. Ee, kendisi hiç YouTube'a katılmamış, yani YouTube'da hiç video yapmamış birisi. <clears throat> Kendisi e, benim kanalımda görünmek istedi ve bu, bu yüzden karşınızda izin izninizle Duru'yu çağırıyorum.
Herkese merhaba.
Kendisi e, e, kendisi dramatik bir insandır.
O kadar dramatik miyim?
Hayal gücü, evet, o kadar dramatiksin.
Hmm.
Ve e, kendisi çok romantik, bence romantik bir insandır.
Ne? Doğru. Romantik biriyim.
E, Duru, YouTube'dasın artık.
Evet, bu biraz garip ve bazı dediklerin biraz yanlış. A, dediklerinden yani YouTube'a hiç katılmadın derken yani eskiden ben altı yaşındayken iki tane video atmıştım.
İki tane video atmıştın. Peki aynı hesabından mı?
Ne?
Aynı hesabından mı?
Aa, senin hesabından değil.
Hayır, demek istediğim şey, şu anda senin iPad'inde YouTube'da bir hesabın var.
Evet.
O hesabından mı video attın?
Evet, o hesabından video attım.
Ha, o hesabından video attın. Arkadaşlar özür dilerim, ben bilmiyordum.
Şimdi öğrenmişim.
Duru'cum, kendini tanıtabilir misin?
Benim adım Alanur Duru Akgün ama herkes bana kısaca Duru der. Ve şu an biraz çok heyecanlıyım.
Tabii ki de.
Ve en iyi kuzenim için mutluyum. Yani yine de teşekkür etmek istiyorum sana bu beni videoya kattığın için. Yani yine de bir video kattığın için ama yine de teşekkürler.
Evet e, arkadaşlar, haftaya dünya hakkında bilgiler videomuz var. Eğer Duru da benim yanımda olabilirse Duru'yu da alır, alabilirim yanın, yanıma. E, yorumlara yazabilirsiniz isterseniz. E, bu arada Duru benden iki yaş büyük. Ben dokuz olacağım. O, sen de on birsin değil mi?
Evet, on iki olacağım sekiz Mayıs'ta.
sekiz Mayıs'ta, sekiz Mayıs iki bin yirmi bir.
Evet, anladım.
iki bin yirmi bir yılında kendisi on iki yaşında olacak. Ben de iki bin yirmi bir yılında on yaşında olacağım arkadaşlar. Ee, söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkes um, eğer beni daha çok görmek isterseniz bu, bu, bu adıma binlerce abone olun, tamam mı? Lütfen. Kötü bir şey mi dedim?
Benim sadece kırk iki abonem var. bin abone olması çok uzun sürecek Duru'cum.
Evet ama yine de yine de yüz olsun ya da onun gibi bir şey.
Ee, arkadaşlar bu arada e, siz bakıyordunuz, ben benimki kırk bir aboneydi. Şimdi bu arkadaş da bana abone olunca kırk iki oldu. <laughs> Tabii arkadaşlar ben düşünüyorum ki bana abone olanların çoğu umarım beni tanımayan, daha önceden benim akrabam olmayan insanlardır. Çünkü eğer böyleyse bu gerçekten büyük haksızlık olabilir diğer YouTuber'lar için. Ee, umarım çoğu yabancı kişi de bana abone olmak iste- istemiştir ve abone olmuştur. Ee, bu arada arkadaşlar senin kanalın adı ne?
Duru Akgün.
Duru Akgün kanalına da abone olmayı unutmayınız.
İyi de iki tane bir tek videom var.
Olsun, abone olmayı unutmayın. İstersen videon olsun, istersen videon olmasın, herkes sana abone olabilir. Mesela Yiğit Alp, Yiğit Alp'in de iki videosu var, Yiğit Alp'in de iki videosu var. Kendisinin on üç abonesi var canım.
Wow, hiç bilmiyordum bunu.
Benim bir arkadaşım var, kendisinin dört videosu var, on iki abonesi var.
Pekala, galiba olayı anladım.
Evet. Eee Duru Akgün kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Hmm. Herkese şu anlık güle güle.
Güle güle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Haftaya videomu bekleyin. Ben haftaya videomu çekeceğim. Duru da yanımda olursa Duru'yu da yanıma alacağım. Görüşmek üzere hepinize.
Aa, bu arada daha kapatmadan önce sadece tekrar söyleyeyim dedim.
Tamam.
E, eğer beni daha çok görmek isterseniz ikinci videomda da, yani size bağlı bilmiyorum. yüz abone yapmayı unutmayın lütfen.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.